Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Christmas Mansion iki üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, ben video dışı birazcık evi geliştirdim falan. Hatta yanda gördüğünüz gibi paralarımız çoğalmış ve ben bunları çoğalttım. Biraz çok azıcık evimizi geliştirdik ve şimdi onları size göstereceğim. Şu, ay pardon, bu ne? E, şöyle ağaçta böyle bir eklentiler geldi filan. Sonra şöyle bunlar böyle oldu. Görmüşsünüzdür belki. Sonra e, bakın burası güzelleşti filan. Burada oturma odası oldu. Sonra burada böyle yataklar filan çok güzel oldu. Burada A F K far, A F K farmımız oldu. Sonra da burada böyle üst kata çıkılıyor. Gördüğünüz gibi. Sonra da burada da böyle oturma alanı oldu. Sonra burada tuvalet oldu. Şöyle size küçük bir kısa tur yapayım. Sonra da burada yat-, yatak odası mı diyeyim, çocuk odası mı, böyle çok güzel oldu. Ve paramız yani artık sayamıyorum ne kadar fazla olabilir ki. Neyse, şimdi üçüncü katımızı geliştirmeye başlayalım. Şöyle biraz bu arada istediğimiz gibi para harcayabiliriz. Çünkü bir sürü paramız var. Şöyle hem göstererek de yapabiliriz. Herhalde bu son kat, şöyle duvar çektik. Çünkü bakın artık çatılar oluyor. Şöyle o bayağı güzel oldu he. Halı yaptık. Şuraya bir tane raf diyelim. O oturma alanı şöyle köşeli. Bakın şöyle oldu, çok güzel. Burada bir e, kitaplık. Burada ne? Çok da güzelmiş. Televizyon var. Şöyle. Burada da küçük böyle oturmalık bir yer var. Burası da e, çok güzel olacak. Keşke bizim evde de olsa. <laughs> Şöyle. Buraya şöyle sandalye koyduk. Öteki tarafa. Burası bitti mi? Şöyle çok güzel bir köşelik oldu burası. Şimdi duvar ekleyelim. Buraya bir duvar çektik. Şuraya çatı çektik. Buraya hiçbir ne oldu? He, buna böyle bir şey geldi. Bir ne olduğunu bilmiyorum. Buraya da halı geldi. Sonra bu ne? Kanifet şey işte. Unuttum. Buraya yatak koyalım. Yatak niye ortada acaba? Neyse. Aa, P C.
Çok güzel oldu. Sonra buraya da yatak. Niye yatak var? Sonra böyle süsledik. T V koyalım, güzel olur. Başka o tam da böyle evde rahatlamalık. Niye üç tane yan yana acaba? Burada da üç tane. Değişik oldu. Burası da böyle oldu. Şöyle. Şimdi o çatıda geldi. Halılarımızı da koyduk. Halılar. Anam buradan çıkılıyor mu? Burada puflarımızı koyduk. Şuraya da puf koyalım. Ha buraya. Şöyle e, oturup düşünmelik bir yer. T V. Oo, tam da böyle çok güzel bir yer olmadı mı? Şöyle de başka ışıltılar koyduk. Sonra puf koyduk. Şöyle. Buraya da böyle hediyelikler. bir milyon. Şuraya da korkuluklar. Başka böyle kitaplık ekledik. Bunlar da böyle oturma yerleri var. Çok güzel oldu. Aa, bu ne? Hayır, iptal et. Evimiz bitti. Olamaz. Çok kısa oldu. Arkadaşlar size burası da niye böyle oldu ya? Neyse, size baştan sona evimizi tanıtalım mı? Ama şunları nerede kazanıyoruz bilmiyorum. İlk başta bunları kazanmak için bu portallara gidelim mi? Haydi gidelim. E, arkadaşlar çıktık ama hiçbir şey vermediler. Bunları da girsek de bunlar çok sıkıcı. Zaten onlarda da vermiyorlardı. Yapmıştım ben bir kere. Ve şimdi size bu bekleyin. Kocaman evi içini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk başta şöyle bir bakın. Burada bir bahçemiz var. Oturup böyle konuşmalı, sohbet etmeli. Sonra da içeri giriyoruz. Lazerli kapımız var. Burada sizi bir tane kitaplık karşılıyor. Bir dakika şuraya bakalım. Satın aldık, ne oldu? Bir dakika. Aa! Bence böyle kötü oldu. Neyse, bir şey olmaz. Baştan başlayalım. Evet, şimdi evimizi gördüğünüz böyle lazerli kapımız var ve şimdi burası nasıl bir böyle oturma odası gibi. Burada böyle bir masamız, burada da oturma yerimiz, burada da kitaplığımız, ne be? Burada oturma, yine burada bir oturma yerimiz. Sonra mutfağımız var böyle.
Burada koridorumuz. Burası arka bahçeye çıkıyor. Evet arkadaşlar, sizce evimiz nasıl olmuş? Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce evimize kaç puan verirdiniz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlara da evin kaç puan olduğunu yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.